Merhaba arkadaşlar, kameradan hoş geldiniz. Bugün City Smash oynuyoruz. Şehirleri yok etme oynuyoruz. Çeşitli çeşitli aletlerimiz var. Mesela füzeden. Mesela şuraya bir tane füze atsak böyle oluyormuş. Şu patlayıcı böyle puf diye patlıyor. Şu herhalde bir sürü bomba. Aynen. Allah. İstanbul olsa bura. Bu havai fişek mi? Aynen, kutlama yapıyoruz. Abo, nükleer bomba. Geliyor çar bombası. Abo. Abo. Dünya yok olmuştur. Atom bombası atılınca dünya kalmamış. Burada da bizim kontrolümüzde olan bir füze var. Oyun güzel. İnternetsiz oyun için stres atmalık bir oyun. Şöyle şuraya doğru. Boom. Oyun güzel yani de şey kalmadı. Mesela şöyle izleyebiliyorsunuz şuradan. Arka şeyini ayarlı. Mesela arkası böyle olsun, böyle olsun, kar yağıyor olsun. Öyle ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra işte main'e geliyorsunuz. Böyle bir de City Smash 2 varmış. Onu da deneriz. Bir de Solar Smash var. O da dünya yok etme oyunu. City Smash'e gene geliyorsunuz. Mesela bu. Ama biz buradan değiştiriyoruz. Mesela sıra sıra deneyelim. Mesela bu. Burası ne? Aynen, burası Tokyo. Burası Tokyo. Şimdi buraya rüzgar esecek. Rüzgarı gönderdim. Evet, bakın rüzgar geliyor. Tokyo'nun binaları sağlamdır diyeceğim de. Çok da sağlam neymiş? Ay, depreme karşı dayanıyor. Buna mı karşı dayanamıyor? Şu hortum. Hava olaylarını deniyoruz. Abo, hortum da bayağı kötüymüş. Bu da deprem. Abo de çok iş etmedik ama. Tabii biz gene açalım Tokyo'yu. Tokyo'yu baştan aşağı indirdik. Şu volkanik dağ. Orada volkanik dağ var gerçi. Aha. Arkada çıktı. Lav dökülüyor yere. Aha. Uy, bayağı toplar gönderdi. Of. Geri içeri girdi. Bu da böyleydi. Bu da herhalde ne kimyasal bir şey. Aynen. Asit yağmuru dedikleri bu. Asit yağıyor. Bu da işte yıldırım. Mesela şuranın tepesine işte ne bileyim ya da şu arabaya falan yıldırım çarpabiliyorsunuz. Başka şehirlere bakalım. Aha, burası şey değil mi? İstanbul Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bakın buraya geliyorsunuz. Şöyle ayaklarına bombayı yerleştiriyorsunuz. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Burası İstanbul Köprüsü ama çok benzemiyor. Bir de sonra boom diye patlatıyorsunuz. İşte böyle. Şu ne?
Bu kara delik herhalde. Aynen, kara delik oluşturuyor bu. Ha bu. İstanbul diye bir şey kalmadı. Biz geçelim. Burası da köprülü şey. Köprülü şey ne ya? Şöyle bir meteor var. Abo, meteor bayağı şeymiş. Şöyle bir lazer ışın var. Şöyle biz kontrol edebiliyoruz. Şöyle bu. Şöyle ne var? Bu da mı? Kara delik galiba, bilmiyorum. Burada şöyle bir mıknatıs var. Her şeyi çekiyor, atıyor falan. Hepsini göstermeye çalışıyorum. Bu da ne yaptım bilmiyorum. Oo, bayağı büyük bir şey yaptı ama. Burada da canavarlar var. Canavarları da bir sonraki şehirde deneyelim. Biz burayı denemiş miydik? Yok, denememiştik. Burası da New York'a benziyor. Mesela şunu atalım. Bu ne? Bu bir uzaylı ahtapota benziyor. Abi, şurada bir tane Godzilla çağıralım. Çekilirse şu Godzilla'mız nereden geliyor? Ha, hiç benzemiyor Godzilla'ya ama Godzilla diyeceğim. Godzilla geliyor. Ne yapacak? Aha. Abo, bu nasıl bir Godzilla? Abo, her yeri deldi de geçti. Bu ne? Bu da herhalde aynen solucan. Hep o Transformers'ta gördüğüm solucanlardan biri. Şöyle geri aşağı inecek herhalde, bilmiyorum. Şu robotumsu şeyi göstereyim. Bu robotumsu şeyi biz kontrol ediyoruz. Mesela şöyle vurabiliyoruz şöyle. Şöyle eğiliyor. Şöyle vuruyor. Ya da bu da böyle bir şey. Bir de bu kim? Aa, bu da King Kong. Aynen, bu da King Kong. Tabii biz yüzünü görebilir miyiz? Neyse, bu da böyleydi. Yeni bir şehre geçelim. Bu şehir çünkü. Aha, ay. Ay değil mi bura? Aynen. Ben yapmadım bunu. Şimdi bakalım. Ay'a uçaklar gönderdik. Çok bir etkisi olmadı. Bakalım. Aynen, uçak geçiyor. Bir sürü bomba bırakıyor. Tabii orada yer çekimi dünyanın az olduğu için daha şey düşüyor. Şurada uzaylılar var. Abo, uzaylı şey düştü. Dur ya, burayı sevmedim. Şuraya, aa, havalimanı, askeri üs. Şuraya bir tane şey gönderelim. Abo, hemen işi. Uy, dur. Bak, bunu biz kontrol ediyoruz. Ama bunu da vurdular. Oo, siz kime vuruyorsunuz? Hadi bak. Şurada böyle balon böyle eşyaları taşımanızı sağlıyor. Mesela şöyle diyelim. Şöyle tekrardan açalım. Şöyle geliyoruz. Buna basıyoruz.
Mesela şöyle kaldırıyor işte böyle bir sürü olunca. Böyle işte kaldırıyor. Bu da uçak herhalde. Bizim kullandığımız uçak. Böyle kendine çekiyor. Şöyle yukarı çıkalım. Böyle kendine çekiyor. Şöyle mesela ben onu tuttum götürüyorum. Şöyle yapınca tak diye kendime çekiyor. He, bu da aynen şöyle yükseltiyor. Bu da şöyle indiriyor herhalde. Aynen bu da su herhalde. Aynen yağmur yağdırıyoruz da. Bu da tsunami. Tsunami başka bir yerde deneyek. Nükleer santralde deneyek ama bir şey merak ediyorum. Abi de biz şuna bakmadık. Aha şey bunun ismi neydi ya? Hep görüyorum nükleer santral deyince. Bunu kaldırıp götüreyim ben. Neyse. Biz bunu denemiştik. Şunu denemedik ama. Oo, bunu da biz kontrol ediyoruz. Böyle kontrol edilen şeyler bayağı var. Allah Allah. Neyse bir de bir tsunami göstereceğim demiştim. Onu da şöyle atalım. Tsunami ya. Baksana. Yani kısacası yani şey bu. Oyun bu. Bayağı rahatlamamızı sağlıyor. Başka hangi haritalar var? Bir de böyle bir harita var. Mesela bu haritada böyle stres atabilirsiniz. Mesela şuraya bir tane King Kong'u çağırıyorum. King Kong. King Kong da olmayabilir gerçi. Mesela bak şöyle vuruyorum tak. Yani stres atmalık bir oyun. Şuradan böyle füzeler falan, Allah tam çıktı. Buradan böyle füzeler falan gönderiyorsun. Nükleer bomba atıyorsun. Bunun gibi. Baya güzel oyun yani stres atmalık hem internetsiz. İsmi City Smash diye yazılıyor yani. Ben zaten yazacağım videonun altına. Böyle yani çok da şey yok. Mesela böyle hortumları falan var. Mesela dur bekle, o bir tane köprülü vardı, hangisiydi? Ha şu. Şuna geliyoruz mesela. Öyle yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar, yani buraya geliyorsunuz. Şu döşemeli bombalarından bir sürü koyuyorsunuz. Koy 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 koy. Mesela bir casussunuz diyelim. Ondan sonra bunları tak diye teker teker casusluk yapmak için kullanıyorsunuz. Yani kısacası bunun bir de Solar Smash'ı var. Dünya yok etme var. Onu da size göstereceğim. Şu havadan patlıyor. Yani bu havada patlatıyor. Yani kısacası böyle çok bir olay yok. Yani öyle çeşitli çeşitli değil. Güncellemeler geliyor. Bakın böyle bomba falan bırakıyor. Böyle ileri bomba bırakıyor. Öyle işte. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.